Seven Days to Die öğretisi bölüm iki. Başlangıç ve kısayol kullanımı. Sağ üstte gelen görevler angarya gibi görünebilir ancak çok önemlidir. Hemen bitki liflerini toplayın. Envanteri açıp W'ye basarak dürülü yatak üretin. Üretirken on tane daha toplayın. Craftladığınız yatağı yerleştirin. Görevde sizden istenen ilgili materyallerin üstünde sarı sembol gözükecektir. Onları hemen toplayın. İlk sekiz görev dönemi bitirdiğinizde size dört yetenek puanı verecek olmasıdır. Hemen baltanızı craftlayın. Artık ağaca ve kayalara girişebileceksiniz. Envanterinizi açtığınızda craftlamanız gereken şey sarı bir ünlem olarak size belirecektir. Görev bize sopa yaptırıyor ama korkmayın. İlk doğduğunuzda etrafınızda zombi spawnlanmaz. Craftladığınız itemleri sol altta görebilir, itemin üstüne shift'e tıklayarak alet kemerini alabilirsiniz. B tuşuna basarak zırhlarınızı ve statlarınızı görebilirsiniz.